Fatih dizisinde böyle harem olayları yok. Biraz daha sarıyor oluyor. Ya iki dizinin vaat ettiği şeyler farklı tabii. Ama şunu da söylemek istiyorum. Fatih dizisindeki harem sahneleri bence çok sıkıcı o. Korkunç, böyle şey gibi. 60 yaşının üzerindeki teyzelerin yaptığı bir gün konuşması gibi bence harem sahneleri. Onun dışındakiler gayet iyi. Yani devlet entrikası, siyaset ya da o tarihi süreci anlatan olaylar çok güzel ama şey tarafı, harem kısmı çok sıktı beni dizinin.
Ama bu harem tarafını seviyorum ama lan Muhteşem Yüzyıl. En güzel yanlarından biri de o bence.
Seviyor musun? Muhteşem Yüzyıl güzel işlemiş. Yeşil. Şimdi evet, zehir olduğu belli olsun diye yeşil gıda boyası eklenmiş. Yoksa siz mallar nereden anlayacaksınız ya? <laughs> O ne? Ha, bu zehir değilmiş. Başka bir şey değil mi? Ona zehir katıldı.
Onun içine zehir katılıyor.
İlaçtı o, ilaca zehir ekildi. İlaçtı o, ilaca zehir ekildi şu an.
Yalnız kasta gelişmeler var kardeşim.
Ne gibi?
Yani daha döneme uygun.
Ne gibi?
Hani
Dinliyorum.
hareme uygun insanlar alınmış. Yani böyle
Ne mesela hareme uygunluğu nasıl belli oluyor türkücüm?
şimdi şöyle düşünmemiz gerekiyor. Bir cihan padişahının, bak cihan padişahının haremi.
Tamam.
Otomatikman ne beklersin? İşte Balkanlardan gelen köleler, İç Anadolu'dan gelen belli başlı insanlar falan filan.
Soğuk hava kitlesi, evet. Tabii.
Ve bunları da bir seçiyorlar biliyoruz. Yani Victoria's Secret gibi bir şey görmemiz gerekiyordu bizim. O dönemin Victoria's Secret'ı bence harem.
Ha, yani sen şey mi diyorsun? Bu hanımefendi ne kadar da güzel, aynı Victoria's Secret mankeni gibi mi diyorsun?
Hayır, bencesi değil. Genel güzellik algılarına göre güzel bir hanımefendi. Diğerleri gibi eciş değil en azından.
Tamam, sence şu yorumu sen yap. Şu an senden başka kimse böyle bir şey söylemedi. Sen söyledin, bu iddiada sen bulundun. Ya böyle iddian bu yönde değil mi? Bu ne kadar da güzel bir hanımefendi. Oha gibi.
Hayır, spesifik ben bu hanımefendi nazarında konuşmuyorum.
Abi hepsi güzel diyorsun.
Bu hanımefendi emirli düzgünmüş.
Ulan ne karılar var haremde diyorsun.
Kardeşim sen benim ilişkimi niye tehlikeye atıyorsun her geçen dakika ya?
Hayır, ben soruyorum böyle mi diyorsun diye merak ettim sadece.
Tamam uzatma da.
<laughs> Tamam kardeşim. Wanda Nara'yı mı andırıyor?
Wanda Nara'yı andırıyor mu?
Oha sizde yani.
Şu güzel kafanı neyle dolduruyorlar bilmiyorum.
Yuh.
Türkü ve Erdoğan.
Lakin korkmana lüzum yok hatun. Başlangıçta kızdım. Zira arkamdan iş çevirdiniz.
Bağışlayın beni.
Nihayetinde cariyesin. Ve her cariye gibi hayallerin var. Gebe kalmak, şehzade doğurmak,
Oo çok güzel küçümsedi lan.
Hürrem böyle bir şey diyorsa bir bok var bunun altında.
sultan olmak.
Dur bakalım.
Eğer akıllı olursan bu hayallerine ulaşman işten bile değil.
Benden ne istiyorsunuz sultanım?
Bu abla Hürrem'in yüzünü yakan kişiye benziyor.
Fatma Sultan'dan uzak dur, kafi.
Seni bana karşı kullanmalarına müsaade etme.
Evlenip gideceklermiş zaten.
Ben senelerdir bu haremdeyim. Burada hiçbir şey mutlak değildir. Son ana kadar hiçbir şeyden emin olamazsın.
Aha geldi.
Çekilebilirsin hatun.
Aynen öyle kardeşim. Sonra bana diyor ki benim ilişkimi şey mi yapıyorsun? Ben bir şey
Hayır oğlum, o manada söylemedim ki ben. Aha geldi yani zehri koyup geldi demek anlamında.
Aha geldi. Haydi bakalım.
Hani o şeyi aldı, mesajı aldı Hürrem.
Aha geldi. Tabii gel gel.
Çekilmez bir adam oldun yine. <laughs>
<laughs>
Hallettin mi?
Merak buyurmayın sultanım. İlacına koydum. Her gece yatmadan evvel bir kaşık alıyor ondan.
Aha.
Tamam, operasyon başarılı.
Hayırdır inşallah efendiler. Nedir bu kadar mühim olan?
Bir dava ile alakalı kulağımıza bazı laflar çalındı da Kadı Efendi. İşin aslı nedir onu öğrenmek istedik.
Oha, kadıya bilgi almaya mı geldiniz?
Mesele nedir?
Şu çarşıda öldürülen esnaf davası. Ahalinin dediğine göre bu dava hiç görülmemiş. Şehzade Hazretleri davayı örtbas etmek istiyorlarmış.
Kadı divanındasın efendi.
Sana ne lan?
Bilmez misin ki bu divanda padişah olsan kâr etmez. Herkes eşittir.
Madem öyle neden görülmüyor dava?
Sen kim oluyorsun da benimle bu şekilde konuşursun?
<laughs> Bağışlayın Kadı Efendi. Bizim size ve makamınıza hürmetimiz ebedi.
Herkes eşit değil miydi oğlum?
Biz sadece bu dedikodular nasıl çıktı onu merak ediyoruz.
Doğru. Hem yolumuz İstanbul. Kim bilir belki Kazasker Efendi ile de görüşürüz. Eminim merak ederler bu hadiseyi.
Meseleyle alakalı bir dava görülmeye başlandı. Ancak maktulün zevcesi Kevser Hatun şikayetini geri çekti. Davada neticelenemedi.
Ama bunu nasıl kabul edersiniz Kadı Efendi? Göz göre göre işlenmiş bir cinayette şikayete ne lüzum var?
Elbette yok. Ancak meseleyi bizzat tetkik ettim. Şehzademiz tebdil haldedir. Maktul esnaf hançerini çekmiş, üzerlerine yürümüş. Silahtarlar da vazifelerini yapıp şehzadeyi korumuştur.
Siz de iyi bilirsiniz ki bir şehzade öyle tebdil haldeyken kim olduğunu ifşa etmez, hadise çıkarmaz. Bu esnaf durduk yerde mi hançer çekmiş?
Kara kaplı kitap ne yazıyorsa o.
Taraflar kendi aralarında anlaşmışlar. Diyet ödenmiş.
Sultan Süleyman'ın adaleti bu değil Kadı Efendi. Belli ki tehditle korkutmuşlar kadını. Yoksa niye çeksin geri şikayetini?
Kendisiyle bizzat konuştum. Devleti Aliye'nin kanunlarının onu ve ailesini koruyacağını izah ettim. Lakin hatun ısrar etti. Şehzademiz de kan parası olarak yüklü bir meblağ bahşetmiş kendisine.
Parayla satın aldılar. Siz de buna sessiz kaldınız öyle mi?
Kes sesini. Tek laf daha edersen kendini
Sen de bokunu çıkarttın ama.
Harbiden bokunu çıkarttı ha.
zindanda bulursun.
Kadı efendi doğru söyler. Nihayetinde bir şehzadenin emniyeti her şeyden mühimdir. Bu taraflarda anlaştıklarına göre bize laf düşmez.
Ulan Lala.
Uğurlar olsun <laughs> Kadı Efendi.
<laughs> İyi koparıyorsun ha.
Biz sizi meşgul ettik efendim.
Oğlum Lala olmasa var ya Beyazıt'ı 3 günde falan keser biri muhtemelen. Bu öfke, bu
Kanka
Ne yapıyorsunuz şehzadem?
sinirle. Şuna bak, mayın gibi.
Sakin olun.
şehzadeler yerine Lalalar gelse başa daha iyi yönetirler.
İşitmedin mi dediğini? Selim parayla satın almış herkesi.
Kadı Efendi'nin bir günahı yok. Onun elinden bir şey gelmez. Kanunlar böyle.
Ne olacak peki Lala? Selim'in yaptığı yanına mı kalacak?
Bakın, esasında hadisenin böyle vuku bulması sizin için daha hayırlı. Zira hünkârımızın adaletini hiç kimse gölgeleyemez.
Aha. Çaktırma oğlum. Gör, saklan hemen.
Ananı sikeyim.
Yap oyununu. He?
Sen ne mal adamsın ya.
Aklını kullan. <clears throat> Harekete geç. Harekete geç.
Aa, kapıdan paşa geldi.
Hünkârım, sultanım.
Hoş geldin Kapudan Paşa.
Paşam. Hünkârım, müsaadenizle ben daireme geçeyim.
Arzu ederseniz siz de kalın sultanım.
Aha, kapıdan patlatacak herkesi.
Zira size de veda etmek isterim.
Ne vedası bu Kapudan Paşa? Bu kışı burada geçirmeni istedim senden.
Hünkârım, ben buraya tüm makam ve rütbelerimden azade olarak geldim.
Aa.
Aha.
Eğer münasip görürseniz senelerdir canı başla hizmet ettiğim vazifemden azlimi isterim.
Görevden affını talep ediyor. Mehmet Şimşek'i arayın.
Hayırlar olsun Kapudan Paşa.
Güzel.
Nereden icap etti azlini istemek?
Bir müddettir saatim iyi değil hünkârım. Malumunuz belli bir yaşa geldim.
Geçmiş olsun paşam. İnşallah ciddi bir şey değildir.
Hekimler nicedir muayene ediyorlar sultanım. Lakin sebep nedir bulamıyorlar.
Ay bakışlara bak lavuğun.
Sen çekilebilirsin Hürrem.
Oğlum sultanımın gözüne bir daha öyle bakma, sikerim seni ha.
Bir de arkada heyet gibi bekliyorlar öyle.
Hissetti oğlum. Kadının otoritesini hissetti kanka.
<laughs> Negatif enerji basıyor köşeden.
Hak ettim doğrusu.
Zannediyorum devlet işlerinden elimi eteğimi çekmem. Herkes için en hayırlısı.
<laughs> Niye bir sıçacakmış gibi bir vibe var her an?
Öyle değil mi sultanım?
Sinirli kanka, kızımı kaçırdı diye gergin ve öfkeli şu an doğal
Öyledir muhakkak.
Herkes için.
olarak.
Herkes için. Hünkârımız sizin başınıza buyruk hallerinizden hoşlanmasa da sizi sevip hürmet eder. Ya kabul etmezse?
Kendilerini ikna etmek için elimden gelen her şeyi yaparım.
Aa.
Ha, kabul etmezse kızını diyor oturturum kazığa. O da diyor ki bana bırak, ben elimden geleni yapacağım. Ulan Hürrem ne vicdansızsın lan.
Tabii eğer tekrar kızıma kavuşursam.
Yok. Öyle yok kardeş.
Azlinizin kabul olduğu gün eminim kızınız da yanınıza gelip sizi teselli edecektir.
Ya biz böyle kirli oyunlar görmek istemiyoruz ama be kardeşim. Nerede fair play ya?
Ya artık fair play mi kaldı? Saray birbirine girecek yakında.
Hünkârım, ben de sizi ziyarete geliyordum.
Has bahşiş çıkıyorum.
Heh, bir taraftan da bu var.
Bir şey mi oldu?
Düğünüm hakkında konuşmak istediğim bir husus